2023'te 23. şampiyonluğunu başkentte 4-1'lik galibiyette yakalıyor, kazanıyor Galatasaray. Çok büyük sevinç var. Galatasaraylı futbolcular, yedek oyuncular başkent Eryaman Stadı'nda büyük sevinç yaşıyorlar. İşte Fernando Muslera 12. yılında 6. Süper Lig şampiyonluğu. Galatasaray bayrağı elinde. Galatasaray şampiyonluğu başkente kutluyor. Adına şarkılar yazıldı. Okunan şarkılar ona yorumlandı. Şarkıyı söyleyeni kendine hayran bıraktı. En sonunda şarkıyı kendisi de ezberledi. Aşkın olayım dedi. Galatasaray taraftarının aşkı oldu. Mauro Emanuel Icardi. 2022-2023 futbol sezonunun en büyük Galatasaray. İşte karşınızda 1905'te Ali Sami Yen'in kurduğu, Taçsız Kral Metin Oktay'ın tanıttığı, Fatih Terim'in yükselttiği ve Okan Buruk'un şampiyon yaptığı 2022-2023 sezonunun en büyük Galatasaray.